Herkese selamlar. Bu bir bilgi videosu olacak, bilgilendirme videosu. Biraz tecrübelerimden, biraz sizin sorduklarınızdan böyle şöyle göstereyim. Yani birçok soru var yorumlarda gördüğüm. Şimdi onları biraz not aldım. Tabii hepsini değil ama hani gözüme çarpan daha çok sorulan soruları not aldım. Şimdi onları tek tek böyle kısa şekilde sizi böyle yormadan cevaplayacağım. Şimdi birincisi drone'u nasıl kullanıyorum ve drone markası, bir de özellikleri denmiş çok fazla. Şimdi drone'un bu arkadaşlar DJI Mavic Air Combo modeli. Şöyle el kadar bir şey. Ama özellikleri çok güzel. Yaklaşık 500 metre kadar yukarıya çıkabiliyor. Duruma göre tabii işte dağlar, taşlar vesaire, onlara göre de mesafeyi arttırıyor. Yaklaşık 2500 metre kadar falan gittim. Bir problem çıkarmadı. Daha fazla da gidebiliyor. Daha da mesela daha az da gidebiliyor. Bu birazcık dediğim gibi işte atıyorum az çekiyorsa, az çekecek bir yerdeyse, çok sinyal kesecek şey varsa daha az çekiyor. Kullandığım kamerayı sormuşsunuz. GoPro Hero 7 Black kullanıyorum. 4K'ya kadar, 4K 60 FPS'e kadar çekim yapabiliyor. Güzel bir kamera yani, hani zaten izliyorsunuz. Housing'i olmadan su altına 10 metreye kadar girebiliyor. Yani çok profesyonel bir makine değil ama hani su altı açısından profesyonel olabilir. Görüntü vesaire açısından çok profesyonel olmasa da idare ediyor işte. Su altında nasıl nefes tutuyorum, ne kadar nefes tutuyorum gibi birkaç soru geldi. Arkadaşlar bu tamamen ne kadar çok daldığınıza, ne kadar çok denizde zaman geçirdiğinize, ne kadar çok antrenman yaptığınıza bağlı. Ben şu anda kondisyonsuzum, yani antrenmansızım. 1.20'leri falan görüyorum. 1 dakika 20 saniyeleri ama kondisyonlu olduğum zamanlar bir 2.10, 2.15'leri görebiliyorum. 24'lere, 25 metrelere kadar girebiliyorum. Ama şu an pek zorlamıyorum zaten. Bu ara genelde tek dalıyorum. O yüzden de pek zorlamıyorum. Sizlerden de tavsiyeler geliyor tek dalma falan diye ama yani ben çok öyle 10 metreleri falan şu an geçmiyorum zaten. Şimdi tekne fiyatı demişsiniz. Ben 2 gün önce falan aradım. Kerem Bey'le konuştum Marinboat'taki. Şu andaki fiyatı 60 bin liraymış. 50 beygir Mercury ile stok hali 60 bin liraymış. Ama sanırım bu 1-2 hafta içerisinde 65 civarına çıkacakmış, hem kurlardan dolayı falan. Tabi bu şekilde değil. Şimdi biz 700 mü 800 lira mı 600 lira mı ne bu platforma verdik. Ekstra koltuk taktırdık 750 liraya. Akü geliyor 300-400 lira. İşte birkaç bir şey daha hani 65 4000 lira römork deseniz 69, 70, 72, 71, 72'ye falan bu şekilde alabiliyorsunuz şu anda. Ocak hakkında bilgi istemişsiniz. Ocak Nurgaz'ın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle basit portatif bir şey. Böyle içerisinde kartuşu var. Bu da Bauhaus'ta, internette falan 20 lira civarı bir şeydi en son. Bayağıdır almıyorum, birkaç aydır. Buna böyle basıyorsunuz, kilitleniyor. Ondan sonra buradan çevirip yaktığınızda şu an yandı mesela. Bu şekilde de kısıp kapatabiliyorsunuz. Güzel portatif ama uzun yolculuklara çıkacaksanız eğer bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü çabuk bitiyor, size çok masraf açar gereksiz. Ama diyorsanız ki benim için önemli değil, işte 10 tane 15 tane kartuş alırım ne olacak falan diyorsanız kullan. Ama uzun gidecekseniz mutlaka piknik tüplerinden götürün. Onlar bana bayağı, yani 10 gün tekneyle çıktığımda 10 gün boyunca yetti ve arkasında hala vardı. Bayağı da çok hani yaktık, balık yaptık vesaire. Hiçbir problem olmadı. Dalgıç kıyafeti ne diye sormuşsunuz. Dalgıç kıyafeti de arkadaşlar 5 milim giyiyorum. Kışın şu anda hem de içime 3 milim yelek giyiyorum. Anca koruyor zaten. Çünkü sular şu an 16-17 derece. Tabi yaza doğru sadece 3 milim giyseniz bile yetiyor. Dalgıç kıyafetinin içerisi böyle hava kabarcıkları olduğu için yani onunla böyle batamazsınız sadece. Mesela ben giyiyorum, yanıma 5 kilo, 6 kilo bazen kemer takıyorum. Hani o şekilde bile suyun üstünde durabiliyorsunuz. Battıkça, dibe girdikçe daha çok batıyorsunuz. Palet ve zıpkın demişsiniz. Zıpkın olarak Diverman kullanıyorum ben. Yani bir nedeni yok. Çok iyi vesaire bir şey diyemeyeceğim yani. Normal bir zıpkın. 100'lük ve 120'liğini kullanıyorum. Benim işimi görüyor şimdilik. Bir problem yaşamadım. Paletim karbon palet. Bu profesyonel bir palet. Hani o şeyler gibi değil, plastikler gibi değil. Bunlar çok hafif ve performansı yüksek. O yüzden zaten profesyonelleri görürsünüz. Genelde karbon palet kullanırlar. Paletim de bu şekilde. Tekne için gereken belgeler denmiş. 10 beygir ve üzeri teknelerde amatör denizci belgenizin olması gerekiyor.
O bir ehliyet olarak zaten ehliyet olarak geçiyor. Ayrıca tekneyi mutlaka liman kaydı bulunduğunuz şehirde, ilçedeki limana kayıt ettirmeniz gerekiyor. O da sizin bir ruhsatınız oluyor. Mavi bir kart veriyorlar böyle. O da sizin ruhsatınız yerine geçiyor, teknenin size ait olduğuna dair. Onun dışında 5 metre üzeri teknelerde ne kadar vergi veriliyor diye sorulmuştu. Yani 5 metreden 9 metreye kadar olan teknelerde 705 lira 90 kuruş harç tutarı diyor. Sanırım bu senede bir kere yatıyor. İnanın tam olarak bilmiyorum. Biraz araştırdım o kadar. 9 metreden 12 metreye kadar 1412 lira 60 kuruş. 12 metreden 20 metreye kadar olanlarda 2825 gibi fiyatlar söz konusu. Marinaya kayıt ve bağlama ücreti ne kadar diye sorulmuş. Arkadaşlar marinaya kayıtta çok yüksek bir para vermiyorsunuz. 100 küsür lira bir şey veriyorsunuz sanırım tekneyi kaydettirmek için. Daha sonra eğer tekneyi marinaya bağlamak istiyorsanız şimdi her yerin ayrı bir ücreti var. Mesela Antalya Balıkçı Barınağı'nda yanlış bilmiyorsam yıllık 9000 lira gibi bir fiyat var Balıkçı Barınağı'nda ama yani bu bence çok fazla. Keşke daha çok limanlarımız olsa, keşke daha çok teknelerimiz olsa, keşke fiyatlarımız da düşük olsa, insanlar hepsinden yararlansalar ama maalesef öyle olmuyor. Bana göre pahalı. Size göre daha iyi olabilir ama bence değil. Tekne masrafları denmiş. Ne kadar işte hep soruluyor tekne masrafı yıllık ne kadar, aylık ne kadar. Arkadaşlar şimdi siz her gün mü çıkacaksınız? Her işte 5 günde bir mi çıkacaksınız? Şimdi bu o kadar değişiyor ki. Ben buraya gelirken 25 litre depomu doldurdum. 25 litrede yedek aldım. Yaklaşık 250 lira gibi bir para verdim gelirken. Ama benzin düştü bu arada. Fiyatı düştü bugün de. O yüzden önceden 180'e dolarken depom şu anda 125 lira gibi bir şeye doluyor. O yüzden daha iyi oldu bizim için. Hani bunu siz hesaplayın. Artık kaç paralık benzin alıp ne kadar gezeceksiniz, kaç kere gezeceksiniz, ayda kaç defa çıkacaksınız gibi artık siz hesaplayabilirsiniz. Deposu 130 liradan doluyor diyelim. Ortalamada gittiğin tabi hıza şeye göre değişiyor ama ortalama olarak söylemek gerekirse de 60 kilometre gibi bir mesafe. Kaç mil olduğunu bilmiyorum. Millerle sürekli şeyim yani bilmiyorum, mil olarak hesaplamıyorum. Hep kilometre olarak hesaplıyorum.
O da dediğim gibi 60 kilometre gibi bir mesafe gidiyor bir depoyla. Araba gibi düşünmeyin. Araba gibi düşünürseniz kafayı yersiniz çünkü çok yakıyormuş gibi oluyor ama denizde öyle olmuyor. Onun dışındaki masraflar da artık yanınıza ne alırsanız falan, hani zaten motor bakımı var. Motor bakımı ilk önce 30, 25, 30 saatte mi ne yapılıyor? Ondan sonra her 100 saatte ya da bir senede bir yapılıyor. Ben ilk bakımını yaptırdığımda yaklaşık 500 lira gibi bir fiyat verdim servisine. Yani o da artık siz ne kadar sürede bunu yaparsanız o kadar yine dediğim gibi masrafı ona göre çıkar. Videolardaki şarkıları niye bulamıyorum gibi birçok yorum alıyorum. Arkadaşlar eğer bulabiliyor olsaydınız ben onu oraya koyamazdım. Çünkü YouTube'da telif hakkı diye bir şey var. O şarkıyı sahiplenen kişiye sormadan ya da işte ücretini ödemeden onun şarkılarını paylaşamıyorsunuz. Bunlar hep telifsiz müzik. Hani telif yemeyeceğim müzikler yani. O yüzden Shazam vesaire arattığınız zaman bulamayacaksınız. Bana da soruyorlar, inanın ismine bakmıyorum bile. Hani ne, şarkının adı ne, işte nasıl bulurum falan diye. Çünkü gerçekten benim için de çok zor. Yüzlerce şarkının içinden tek tek bulmam lazım. O yüzden gerçekten özür dilerim sizden bunu bulamadığım için ya da söyleyemediğim için. Kusura bakmayın lütfen. Aslan balığını nasıl temizliyorsun, nasıl yiyorsun diye bir soru alıyorum. Çok çok fazla. Nasıl işte dokunuyorsun, nasıl etini yiyorsun, zehirli değil mi falan filan diye. Arkadaşlar kesinlikle eti zehirli değil. Bir kere eti 10 numara eti var yani. Tabi gidin hemen vurun yiyin cart demiyorum. Ama gerçekten gerçekten güzel eti var. Böyle açtığınız zaman bembeyaz ve az bir kılçığı var. Çok eti var. Şişman yani, böyle değişik bir şey. Dikenleri zehirli arkadaşlar. Üstündeki, altında, sağda sol artık hangisinde ne kadar zehir var bilmiyorum. Ama dediğim gibi dikenleri oldukça zehirli. Ölüme kadar gidebiliyor. Çok büyük acılar verebiliyor. O yüzden ben nasıl yapıyorum? Zaten kolay vurulan bir balık olduğu için direkt kafasından vurup öldürüyorum. Yani hiç can bile çekmiyor. Direkt ondan sonra kafa tarafından tutuyorum. Şeyleri gelmeyecek şekilde dikenleri ve bıçakla kırarak temizliyorum. Zaten ya yakala pişir videosunda var. Orada hızlı çekim birazcık yaptım. Görürsünüz yani böyle normal kel bir balık gibi kalıyor temizledikten sonra ve korkacak bir şey kalmıyor. Ayrıca aslan balıkları öldükten yarım saat sonra zehirleri bitiyor. Yani yarım saat sonrasında artık elinize batsa da pek bir şey olmayacaktır ama yine de siz Olmamasına gayret edin. Kullandığım programı sormuşsunuz. Bu işte yasaklar, derinlikler, kayalıklar vesaire bunları gösteren. Hemen şöyle göstereyim ben size hangisi olduğunu. Arkadaşlar şu şekilde Navionics diye bir program. Böyle mesela biz neredeyiz? Buradayız. Böyle derinlikleri falan görebiliyorsunuz. Bilmiyorum görebiliyor musunuz şu an, inşallah parlamıyordur. Böyle derinlikler, işte kayalıklar, rocks yazıyor, kayalıklar var, yerler. Ondan sonra mesela route diyorsunuz, otomatik yaparsanız siz gidiyorsunuz, o sizin mesafenizi kaydediyor örneğin. Manuel yaparsanız işte mesela ben gitmek istediğim mesafeleri bununla ölçüyorum. Mesela planımı ona göre yapıyorum. Kaç kilometre gideceğim? Atıyorum şuradan şuraya. Buradan bakıyorum. Mesela şimdi buradan işte Tekirova'ya ölçeceğim diyelim. Kendi üstüme basıyorum. Şöyle bastım. Böyle yavaş yavaş götürüyorum. Atıyorum böyle. Gidiyor mesela. Şöyle geldik diyelim. Nereye gidelim? Devam edelim. Çıralı Olimpos'a kadar diyelim. Olimpos'a kadar gittim. Burada yazıyor 15 kilometre, 15.6 kilometre mesela. Tabii bu kuş uçuşu, bu değişebilir. Direkt buymuş gibi değil, biraz daha fazlaymış gibi şey yapabilirsiniz. Düşünebilirsiniz. Yer falan kaydedebiliyorsunuz bunda. İşte atıyorum kendi balık yerinizi buldunuz, kaydedebiliyorsunuz. GPS şeklinde güzel işe yarayan bir şey ama ücretli şu an. İnanın kaç para olduğunu bilmiyorum. Ben aldığım zaman 175 lira gibi bir şeydi. Belki şu an çok daha fazladır çünkü dolarla alıyorduk zaten. Muhtemelen şu an daha fazladır. Kaç para olduğunu da siz yorumlara yazarsanız eğer bulup, çünkü ben buradan tekrar göremiyorum. Siz görüp bulursanız yorumlara yazarsanız da çok sevinirim. Teknelerini nasıl alıyorsun? Ne iş yapıyorsun? Keşke ben de zengin olsaydım falan gibi böyle yorumlar görüyorum. Arkadaşlar inanın ben ilk önce küçük bir botla başladım bu işe. 3,5 metre 6 beygir botla başladım. Yani bunun için de yazın okuldan sonra çalışıp bunun böyle hayaliyle otelde çalıştım. Bütün paramı biriktirdim. Hiç para harcamadım falan yani. İnanın çok böyle şey gerekiyor. Biraz hedef gerekiyor. Ondan sonra onu aldım. Sonra para biriktirdim biraz daha. Bunu sattım. Para biriktirip Bu sefer işte 4.20 bir tekne aldım. 9.9 beygirli bir tekne aldım. Yani böyle biriktire biriktire arkadaşlar, inanın direkt almıyorsunuz. Birilerinden tabii ki de yardım istedim. Babamdan, ailemden, oradan buradan tabii ki de yardım aldım. Ama bu zenginsin demek değil, inanın ki yani öyle sandığınız gibi paralar kazanmıyorum. Hani beni zengin falan sanmayın, inanın değilim yani. Para, ben de bildiğiniz böyle para biriktirerek bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Öyle çok para kazanıyorum falan sanmayın lütfen. İşte zengin olsaydım ben de senin gibi falan demeyin. Ne olursunuz, gerçekten değilim. Zaten az çok anlaşılıyor yani. Ne giyiyorum, ne yapıyorum ki zengin olayım yani. Tekneyi indirdiğim yerde hani kemerdeki çok soruyorlar kemerde nereden indiriyorsun, bu kanal neresi diye. Arkadaşlar bunu da sizin için çektim. Böyle izleyebilirsiniz. Kemere giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan dümdüz gidiyorsunuz hiçbir yere sapmadan. Sağ tarafta saat kulesi gibi bir şey var. Onu da geçiyorsunuz. Bu kavşaktan devam ediyorsunuz düz. Bu kavşağı da geçiyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman buradan sola dönüyorsunuz. Bu geldiğiniz ilk kavşaktan da sağa dönüyorsunuz. Sol tarafınızda go-kart pisti gibi bir şey var. Oradan sağa dönüyorsunuz. Yine bir kavşak çıkıyor. Buradan da sola dönüyorsunuz. Yol bittikten sonra böyle köprü gibi bir şey var. Hafif sağ ve sol yapıyoruz. Buraya giriyoruz. Girdikten sonra indireceğimiz kanal hemen önümüzde kalıyor. Buradan indirebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Teknenin altını nasıl işte kuma sürtüyorsun, nasıl şey yapıyorsun, zarar görmüyor mu gibi şeyler de yazan olmuş. Arkadaşlar yani gelip böyle zınk diye girerseniz kuma tabii ki de bir şeyler olur, taşa gelir bilmem ne bir şey olabilir yani ama böyle çok sakin sakin gelip böyle sadece değdirdiğiniz zaman hiçbir şey olmaz. Nerelerden indiriyorsun, kaç paraya indiriyorsun tekneyi denize gibi yorumlar da görüyorum. Arkadaşlar Antalya Balıkçı Barınağı'nda mesela, ben çünkü onları biliyorum, öyle her yeri bilmiyorum bütün Türkiye'deki. Antalya Balıkçı Barınağı'nda indirme fiyatı tekneye girdiğiniz zaman 20 lira. 20 liraya indiriyorsunuz ama böyle kemerde, ne bileyim herhangi bir sahilde bir yerde indirdiğiniz zaman bir para, ücret bir şey vermiyorsunuz. Balıkçı Barınağı'nda rampa var. Rampadan indirebiliyorsunuz güzelce. Göstergeler motorla birlikte mi geliyor yoksa kendin mi alıyorsun diye sorular geldi. Göstergeler ve direksiyon arkadaşlar, gaz kolu hepsi motorla birlikte geliyor. Motorun yanında zaten onu ayrıca satın almış gibi bir şey oluyorsunuz zaten. Motoru aldığınız zaman trimli, direksiyon bilmem ne olduğu zaman ekstra onların parası zaten motorla birlikte geliyor. Yani motorla birlikte satın almış oluyorsunuz onu. Şimdi gittiğim koyları neden söylemiyorum? Güzel bir soru. Ben açıkçası korumak için, orayı korumak için yani insanlar çünkü çok acımasızlar, ne olacak ya deyip her şeylerini atabiliyorlar. O yüzden bunu söylemek istemiyorum. Yanlış anlamayın. Beni şu an mesela bazı videoları 50-60 bin kişi izliyor. Şimdi o 50-60 bin kişiden 1000 tanesi oraya gitse benim gösterdiğim yere, 1000 kişinin de 500 tanesi hiç umursamasa, doğayı sallamasa, işte sırf günübirlik gidip piknik yapıp oraları mahvetse, yani düşünsenize ne kadar kötü bir hale gelir yani. O yüzden yanlış anlamayın lütfen. Ben söylemek istemiyorum. Zaten söylüyorum birkaç gittiğim yere ama onun dışında gittiğim yerin koordinatını, işte konumunu vesairesini göstermek bu yüzden istemiyorum. Lütfen beni yanlış anlamayın. Kesinlikle işte size özel ya da kişi özel değil. Ama var aramızda böyle umursamayan tipler. Geliyorlar, yiyorlar, içiyorlar, orada her şeyleri bırakıp gidiyorlar. Bunun gibi 500 kişi yapsa ya oranın şeyini düşünsenize halini yani. O yüzden kimse yanlış anlamasın. Lütfen benimle birlikte izleyin. Ne olur yanlış anlamayın. O yüzden söylemek istemiyorum. Bunu da bu şekilde kabul ederseniz çok sevinirim. Akülerin şarj olması denmiş. Aküler motor çalıştıkça şarj oluyor arkadaşlar. Araba gibi düşünebilirsiniz bunu. Aküyü sürekli besliyor.
Ama çok kullanırsanız, çok şey yaparsanız da bu sefer tabii bitecektir. Yeni bir akü almak zorunda kalacaksınız. Tekne hızını ve trim ayarını sormuşlar çok kişi. Şimdi tekne hızını ben size göstereceğim. O Navionics programında aynı zamanda ortalama hızı falan ölçüyor. Oradan göstereceğim şimdi size. Programı açıyorum. Şimdi buradan size hem devri hem de hız göstereceğim. Başlıyorum. Şu an 3000 devirde ve yavaş yavaş plane'e kalkacak gibi. Şimdi biraz daha gaz veriyorum. 3500 devir gibi düşünün. Ve neredeyse plane'e kalktı. 3500 devirde şu an 16 kilometre gibi, 17 kilometre gibi bir hız söz konusu. Biraz daha basıyorum. 4100 devir, 4000 gibi düşünün. 4100 devirde 28-29 kilometre hız. Biraz daha gidiyorum. 5000 devire geçeceğim. Şu an 5000 devirde ve 38 kilometre gibi bir hızla gidiyor. Şimdi tam gaz vereceğim. Tam gazda 6000 devir gibi falan o hızlarda gidiyor. Şu anda da 45 kilometre hızla gidiyorum. Tabi ağırlıkları düşünün. Onları da hesaba katmak lazım. Siz hiç ağırlıksız giderseniz daha hızlı gidersiniz. Benim çok ağırlığım var şu an, eşyalarım var. O yüzden 45 kilometre. Yani şu an bu tekneyle ortalama 50 kilometre gibi bir hızla gidebiliyorsunuz normalde. Şimdi size trim ayarını göstermek istiyorum. Ne işe yarar, niye gerekir gibi. Şimdi trimi en aşağıya alıyorum. Şu an trim en aşağıda. Bakın teknenin ön tarafı suya vuruyor. Bu ne demek? Sürtünme demek. Ne kadar çok sürtünme olursa o kadar yavaş gidersiniz. Şimdi trimi yavaş yavaş kaldıracağım. Motoru göstereceğim.
Şimdi de sürtünme yerini gösteriyorum size. Yavaş yavaş kaldıracağım ve sürtünme daha da azalacak, arkaya geçecek. Kaldırmaya başlıyorum. Bakın arkada sadece sürtünme var. Bu da ne kadar az sürtünme o kadar daha hız demektir. Bir de Antalya'dan, yani benim bildiğim kadarıyla Antalya'dan Kekova'ya kadar bildiğim indirilme yerlerini söylemek istiyorum bir de size. Antalya Balıkçı Barınağı'ndan sonra Kemer de var. Kemer'deki işte gösterdiğim yerde. Ondan sonra Alacasu da var. Alacasu koyu. Daha sonra bildiğim Tekirova'daki Kleopatra koyu var. Orada biraz zor olsa da indirilebiliyor. Adrasan'ın içinde bir tane rampa yapıldı gibi ama biraz o da zor çünkü bir yere kadar beton, ondan sonra kum geliyor. Orada da biraz zor olabilir. Denemek lazım. Adrasan'dan sonra bildiğim Finike var. Finike Limanı. Orası da ücretsiz. Güzel rampası da. İndirebilirsiniz oradan da. Finike'den sonra da zaten Kekova var. Kekova'da da tersane var. Tersanenin oradan indiriyorsunuz. Yani benim bildiğim kadarıyla bu kadar oraya kadar olan. Evet, inşallah izlerken size sorduğunuz soruları biraz cevaplayabilmişimdir. Yani bildiğim kadarıyla cevaplıyorum. Tabii ki de ben bir profesyonel işte denizci değilim ama yani bu zamana kadar ki yaptığım, gittiğim işte tecrübelerimden sizlerle bunu paylaşmak istedim. Yine aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince cevap verip yardımcı olmaya çalışıyorum. Çok fazla yorum oluyor. Hepsine yetişemiyorum. Lütfen affedin. Ama elimden geldiğince cevap verebildiğim kadar cevap verip sizlerin aklına takılan soruları cevaplamaya çalışıyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.